Heyri kurban olayım şu kombiyi açak artık ya. Öleceğim şimdi.
Ne kombisi oğlum ya? Bir daha Kasım'ın başındayız ya. Antep'te on Kasım'dan evvel soba kurulmaz avrat. yirmi üç Nisan'dan sökülür, on Kasım'da kurulur. Antep'in öyle bir adeti var. Daha zamanımız var. Havayı sen niye üşüyorsun? Ben bilmiyorum ki sen ütük müsün neysin sen? İçeri yeni sıcak oldu. Valla beni kasafet bastı. Kalk şu camı pencereyi aç. Vallahi bu bunaldım ben.
Yeri sen bugün dışarıda yat o zaman Heyri. Vallahi donayım ben ya.
Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah. Ben bundan sonra evlendiğim zaman ne edeceğim bileyim mi? Avradı alacağım, hastaneye götüreceğim. Oradan Z'ye böyle çıkıp yaptıracağım. Çıkıp yapıyorlar ya.
Hı.
Çıkıp yaptıracağım. Bir hastalığı var mı? Bir şey var mı? Kansızlığı var mı? Bilmem neyi var mı? Kontrol ettireceğim. Öyle evleneceğim. Senin hiç hastalığın bitmiyor. Bu, bu hava düşünür mü ya?
Bu gidişten zatürre olacağım Heyri.
Bak, bak ben kısa kolluyla gezeyim. Sen evin içinde kocukla otur.
Ben ömrü hayatımda böyle cimri adam görmedim vallahi.
Kurban olduğum cimrilikten değil de, zamanı değil de. Sen sada mesarif edin bana. Kurban oldum. Zaten işimiz kırık çöpe dayanık sıçık. Kalk bir çay koy da çek, içimiz ısınsın. Kalk bir çay koy. Kalk.
Hayırdır Zembilsu abla? Gene beni niye çağırdın?
E sen neye geldin Ali abi? Şimdi siz yukarıda ısınıyorsunuz mu? Isınamayınız. Niye? Çünkü biz kombiyi açmadık. Heyri'ye elli sefer dedim ki, Heyri dedim, kombiyi açak dedim, üstü Ali abigil dedim, ısınamazlar dedim. Gene sövdüse, anam bu gene senin anandan başladı. Ben onun dedi. Dedi.
E bunun yediği dayak az geldi o zaman. Nerede o Heyri?
İçeride.
Hele geç sen şöyle geç geç.
Hoş geldin Ali abi. Ne oldu abi? Hayır inşallah.
Heyri? Gene ne oldu sen?
Gene dövdü. Bu adam gelin yedi beni niye dövüyor avrat? Durduğum yerde gelin beni dövüyor. Ben besbe adam oldum ben, beni dövüyor gelin yedi. Ama ayıp değil mi gelin komşu yok şurada yani komşu komşu döver oğlum bunu.
Yani. Şimdi Heyri bu sen niye dövdü bileyim mi?
Niye onu?
Şimdi Ali abi giderken bana Heyri o kombiyi açmazsa gelir bir daha döverim onu dedi. Eğer o kombiyi açmazsanız evinizi başınıza yıkarım dedi.
Allah Allah.
He.
E kendine neymiş oğlum bizim kombinen? Açarı kaçmaz yani kendine ne gereği varmış?
Ya şimdi genler de üstte oturuyor ya, ısınamaylarmış.
He. He anladım. E açak mı diyeyim o zaman?
E yani açak.
Açak değil mi? Ayıp olmasın adama. Bak kendinden korktuğundan der orada. Yoksa kendi der kralı gelsin. Bilin benim adım Heyri yani ben adamdan korkmam. Ama ayıp şurada komşu yok değil mi? Belki hastası hastası vardır.
Yani.
Biz açak kombi o zaman. Ben senden çay istedim, ben çay da getirmedim be.
Çay istedim lan ben senden.
He.
Niye getirmiyorsun? Çay niye getirmiyorsun sen ben?
İşte o arada da Ali abi gelince araya kaynadı. Görün mü sen onu?
Ha köte gideyim yerde.
He, he.
Ha, nasıl içeceğim değil mi? Köte girken nasıl içeceğim çayı? O üstüme dökülür.
He, o da doğru. Evet.
Ha, o zaman kalk bir tane al gel içeyim ben.
He, yeri.
Tamam. Evet sevgili apartman sakinleri, bugün buraya çok hayırlı bir iş için sizleri davet ettik. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Biz buraya niye toplandık? Niye toplandık? Sürpriz. Size bir sürprizimiz var. Sürpriz yapacak size. Yoğun istek üzerine, sevgili Ali abiciğimin de yoğun ısrarları üzerine bu kışımızın kombi açılışını yapmak için burada toplandı apartman sakinleri. Birkaç kişi gelmedi. Onlar haber ettiler onlar. Biz sonra katılırız dediler. Kokteyl var bir de. Biraz sonra bir de kokteyl vereceğim ben.
Neyli kokteyller var?
Her türlü kokteyl var. Çay var, kahve var, cappuccino var, bisküvit var.
Bacanak. Bacanak hayırlı olsun, kombiyi açıymışsın.
Sağ ol bacanak.
He iyi, ben de burada kalırım ha. Evde kombiyi açmayayım değil mi?
Bacanak senin kameralar çekeyim, bir şey demek istemeyeyim. Sen burada niye kalıyorsun oğlum? Git evinde var, sen niye burada kalıyorsun?
Ya boşu boşuna niye para vereyim değil mi bacanak?
Tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse onu biz bir ara kendi aramızda konuşuyoruz. Apartman sakinlerinin yanında konuşmayak bacanak. Böyle ailevi meseleleri değil mi? Olur orta yerde konuşmayak biz.
Tabii bacanak.
<coughs> Değil mi? Aslında ben kombiyi on Kasım'da yakayım dedim. Esas da diyeyim yani ben on Kasım'a kadar beklesek mi acaba dedim. Ha, ama gene de keseyim. Değil mi? Şimdi bu kadar adam burada toplanmışken evimize, vatanımıza, devletimize, Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olsun. Məxəz kesmey. Ali abi məxəz kesmey. <laughs> Vallahi kesti. Dilimi imanıma kesti Ali abi. Bunu da ben şey diyeyim. Açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Aç şeyler aç. Şeyler aç. Biraz kısa vanaları kıs biraz. Çok açma vanaları kıs. Çay içen mi abi?
Varsa çek bir çayını.
Bir tanem. İki tane çay alabilir miyiz lütfen?
Getireyim Arif.
Hemen geliyor abi. Ali abi bir şey merak ettim ben. Sen gelin gelin ben niye döveyim?
Ya Heyri işte bir anlık sinirden oluyor, kusura bakma.
Estağfurullah abi ne kusuru? Olur abi normal yani. Komşuyuk sabah akşam yüz yüze bak. Gel abi ne zaman canın sıkıldıysa gel iki tane at git yani. Hiç, hiç çekinme bak. Bak mobalım boynuna Ali abi. Hiç çekinme. Ne zaman canın sıkılırsa gel köteğini at git yani.